JustPlay-T R'de tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün e, ev icatları nasıl yapılır onu göstereceğim. Bazı ev dekorları. Şimdi bize gerekli malzemeler taş. Yani bu herhangi bir blok olabilir. Kazan, su, iki tane cam şişe, tuzak kapısı ve şalter. Şöyle iki tane üst üste koyuyorsunuz. Buraya kazan, buraya su, iki tane cam şişeyi çekiyorsunuz. Üzerine tuzak kapısı, buraya da şalter. Tuvaletiniz olmuştu. Şimdi banyo. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle bir eviniz olduğunu düşün. Şu şekilde. Şimdi piston alalım. Şöyle tavanı böyle olacak. Şuraya taş basamak koyacaksınız. Böyle bir su, tamam. Gördüğünüz gibi şimdi böyle yıkanabiliyorsunuz ama bunu nasıl kapatacağız? Şu şekilde buraya şalteri koyuyorsunuz. Kapatıp açabiliyorsunuz. Bu da banyomuz. Koltuklar. Koltuklarımız üç çeşit. Birinci, bu en çok kullanılanlardan. Böyle. İkinci şöyle. Bu ikinci olarak en çok kullanılan. Bu da e, biraz daha az tercih ediliyor. Bu şekilde. Tamam, koltuklarımız da tamamdır. Şimdi kapı zili. Bu kolay bir şey. Şöyle şurada kapımız olduğunu düşünün. Mesela şuraya bir düğme koyuyorsunuz. Bu düğmenin hemen arka tarafına bir bloğu koyuyorsunuz. Şuraya da kapımız işte. Böyle işte. Buna basınca bu çalıyor. Siz de kapıyı açıyorsunuz falan. O şeyden. Şimdi buzdolabı.
Şimdi bütün itemlerimizi atalım. Ee, bir adet herhangi bir blok, bir adet fırlatıcı, bir de demir kapı ve düğme, fark etmez hangisini oldu. Şimdi şöyle dörtlü koyuyorsunuz. Bunun üzerine kırıp bunu koyuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şu şekilde kapıyı yerleştirip buraya düğme koyuyorsunuz. Bu kadar basit. Bu hem bunu açıyor hem de e, dispenser fırlatıyor ama bu taraftan olursa daha güzel oluyor. <coughs> Mesela bunun içine bunu koyduk. Böyle basıp atalım. Atıyor yani. Şimdi buzdolabı da bitti. Televizyon. Ee, herkes televizyonu şöyle siyah yünle falan yapar. Ama bunu daha güzel gösterebilirsiniz. Bu yüzden şöyle bir şey göstereceğim. Şöyle altını kapayım. Şöyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Burası beşe üç. Böyle üzerini sarıyorsunuz. Şimdi şu yanlarına bir kat daha atıyorsunuz. Şuraya da düğme. Gördüğünüz gibi televizyonumuz. Bu da son ev icadımızdı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.